Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde boyu küçük, işlevi büyük kahramanlardan Tavşancık, Rakuncuk, Nanacık var. Bir oynamak istedim.
Welcome to Mobile Legends!
Yakında da nerf geliyormuş. Yani abi gidip Grock'u, Balmond'u, Ling'i, Gusion'ı, Ahmet'i, Mehmet'i, Hüseyin'i nerflemezsin.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Güçlü olanı nerflemezsin. Ulan Nana'yı ne diye nerflersin?
All troops deployed!
Abi tablası şunu nasıl nerflersin? Şuna bir bak küçük fil, şuna bir bak, şuna, şuna bir bak. Bunu nasıl nerflersin ya? Buna nasıl kıyarsın? Zaten oynayanı yok. Yani tavşanı mavşanı bir şeyini nerf yemiş. Bir videoda gördüydüm. Bayağı oldu görmi şey e, göreli. Yanlış hatırlamıyorsam tavşanı falan bir şeyi nerf yiyor arkadaşlar. Yani ne gerek var o kadar şampiyon varken. Bunu görünce gerçekten bir sinirlendim. Nerf gelmeden son kez bir yad edelim, oynayalım istedim. Zarif taş alacak şimdi reis. Kardeşim vallahi kitap alma niyetim var ama tek atan nana build'i de yapabiliriz. Orada ne oluyor aga? Şimdi onların late'i güçlü. Bizim de late'imiz güçlü. Yani bizim late Clint var, ben varım, Yin var falan var, Fishman var ya, kötü değiliz. Ee, bir kitap almak istiyorum. Kitaplı nana çok seri oluyor ama zarif taş falan eleman şimdi bana gaz verdi. Kankam dur, sağdan soldan zıplıyorsun. Vallahi tavşan yaparım seni. Azıcık kasılması lazım. Oyun başlarında güçlü değil. Bunu her zaman söylerim. Ama late'de falan yanlışlıkla kombosunu yerseniz naneyi de yersiniz abi, öyle söyleyeyim. Bir tane hadi zarif taş alalım. Kitap artı böyle kitaplı konsant konsantre nereden çıktı? Kitaplı şey yapasım var ya. Neydi lan bunun ismi? Her zaman söylediğim itemin ismini unuttum. Kader saati. Böyle kitap kader saati, ikisini aynı anda alasım var. Bazı şampiyonlara yakışıyor. Örneğin Valentina gibi. Kankam gözümün önünde gittin. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Adamı aldın getirdin kulenin altına da. Ölür mü? Sizde sanırım üç geliyorlar. Oyun başı çok bir şey yapamayız. Hani bir dört level olmamız lazım arkadaşlar. O yüzden dikkatli oynayacağım. Ayakkabıyı da kullan yapalım. Kitapla birlikte birleştiririz. otuz olur. Kankalarım, kankalarım, abilerim, ablalarım yapmayın. Çok destek veremiyorum onlara şu an. Ama şimdi vereceğim. Şimdi vereceğim abi de. Alt aşure olmuş. Atlas sen üçsün değil mi kankam? üçsün. Bir dört olsan oraya bir toplasan var ya. Uf, saflaştır da yok karşıda. Anam babam saflaştır da yok karşıda. Tut onu. Al bakayım şunu. Hop yattı aşağı. Çok güzel. on numara. Süper oldu bu. Hadi ilk eşya tamamlayalım bunu, steklensin abi. Uzun maç olacak gibi hissediyorum ama belki hislerimizde yanılırız. Hop şuraya bir tavşanus. Fokus fokus tavşanus. Vur Clint kafasına.
Kankam vuraydın kafasına iyiydi onun da, neyse ben gidiyor oraya.
敵を見失ったわ。
Bunun peşine bir de kitap alacağım. Normalde bunu yapmam. Kitap alırım, işte yıldırım copu alırım. İşte akıllı asa, adalet kılıcı, işte kristal kristal yapardım da. Gerçekten bu ikili son zamanlarda Valentina falan, Valentina'ya yapıyorlar. Güzel, hoşuma gidiyor hasar olarak. Hem de tanki oluyor kader saati sayesinde. Yapmak istedim ya, değişiklik olsun diye. Sebebini soranlar olursa bu yani. Kitabı da mutlaka alacağım. Kitapsız ben Nana oynamayı asla sevmem. Kankam korkutma beni. Yapma. Yapma. İşte gidiyorum bir şey demeden. Pasifimi aldı, fiskemi aldı. Neyse topuk. Topuk abi. Jav çok agresif oynuyor. Bir sinirli. Sanki böyle birisi tavuğuna kış demiş gibi oynuyor. Ama ve lakin sen şimdi late'de düşeceksin. Ortalara falan gireceksin ya. Mesela o zaman soracağım. O zaman ifadeni alacağım. Şu kader saatimiz de bitsin, hemen kitabı yapıştırırız. Zaten market eşyalarını ucuzlatan ürünle girdim arkadaşlar. yüzde doksan fiyatından almamızı sağlıyor bu bizim eşyaları. Nana da eşya bitirdikçe vuruyor. Şimdi pasif yok bende. Kufra zıplıyor. Jav çok zıplıyor zıplıyor. O yüzden biraz geriden oynayacağım. Atlas'ın var mı güzel bir hareketin kral?
Battle spell in cooldown.
Bir şey Jackson, ne Jackson, Perry Jackson, Mary Jackson. Geliyor diyor. Fiskem diyor, geliyor diyor. Tamam kral, bekliyorum senden güzel bir hareket o zaman. Kufra zıplayabilir. Pasif yok, fiske yok. Dikkatli oynamam lazım. Altta bir şeyler olacak. Ben alta yollanayım. Yollanayım, yollanayım, yollanayım. Saldır, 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 saldır. Geliyorum. Davay, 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 davay. Bir de bana kitap ver. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Hadi kral. Yap hareketini. Fisken var biliyoruz. Fisken var biliyoruz kanka. Hadi yap hareketini. Yap, çeyizde saklama fiske. Fiske çeyizde saklanmaz. Aynen böyle zıngıldattım babacım. Of, of, tavşan oldu. Okus pokus tavşan oluz. Sen de öldün, gel buraya. Sen de tavşan ol bakayım kardeşim. Tavşana doğru çek. Ulan tavşan koş peşinden. Uks, kıs, kıs, kıs. Ulan tavşan. Ulan tavşan azıcık ileri gitseydim be. Ya da adam azıcık geri gelseydi. Neyse. Güzel oldu güzel. Atlas iyi topladı. Ekmeğini yedik onun. Ekmeğini yedik abi. Ekmeğimize yağ sürdü hatta. Yağ yağ. Kankam bir dur. Bir müsaitlik ver gideyim ben Beyze. Seninle uğraşmak istemiyorum. Hemen yenileneyim. Flash'ın pasifim geliyor. Daha agresif oynayabiliriz. Farmımız iyi. üç K farmımız var. Oyun başı için çok çok iyi bir şey bu. Late'i zaten güçlü. Oyun başlarında güçsüz ama başlangıç için iyi bence. Im, şu midimi bir tur itekleyeyim. Bir de üste bakabiliriz ama tank maşa var. Oradan ekmek yiyebilir miyiz bilemiyorum açıkçası. Oradan ekmek değil de salatalık yiyebiliriz yani o koridordan. Aynen öyle arkadaşlar. Tank maşaya gank gidelim. Salatalık ikram etsin bize. Aynen öyle agalar. Ben A D C koridoruna gideceğim. Kaplumbağaya gidemem zaten jungle öldü. Şu A D C'yi bir tur. Clint'im, Clint'im yapma, diskini yeme, keser seni. Clint'im, Clint'im. Ah be oğlum.
Ama onun diskini yersen keser ki babuş seni. Diskini yemeyecektin. Neyse sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar zahmet olmazsa boşta birkaç saniyeniz varsa şu videoya bir like'cık kondurup tavşancık kondurup abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum güzel insanlar. Hemen sol alt köşede çıkıyor ekrana dokunduğunuzda artık. Hatırlatmış olalım. Keşke Clint ölmeseydi ya. Aklım Clint'te kaldı vallahi, konuşamadım bile. Neyse sağlık olsun. Şu çimende biri olabilir mi? Kral senin fiske var mı? Var. Senden güzel bir oyun gelebilir gene. Chase'de saklama fiskeni kankam. Şuradan kufra atlayabilir. Bu çimde yoksa diğer çimde pusmuş olabilir. Yere ben bir tavşan bırakayım da. Ha, Uranüs de oradan geldiğine göre yok. Tamam. O zaman bir yerde pusuyorlar aga. Alt koridor, üst koridor dikkatli olun. Şuradan bir geri çekil baba. O adam önde oynuyorsa vardır arkası. Tahmin ettiğim gibi çıktı. Topla kral. Ananı satayım. Yetişmek için attım. Yapamadım. Yapamadım. Vur buna, vur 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 vur. Güzel. Abi duvarı deldik ya. Yetişeyim diye. Çimende adam var. Çimende adam var. Çimenlere basma. Çimenlere basma. Allah be. Ah tavşan oldu. Hadi. Hadi. Vur sıra sıra vur. Vur sırtına. Vur sırtına. Bir tavşan da benden. Hadi ulti. Zıngıl da bakayım kardeşim. Güzel. Duvarı deldik az önce. Benim kafa orada kaldı. Atlas'ın ultiye yetişmek için. Vallahi duvarı deldik. Söktük götürdük götürdük. Duvarın üstünden atlayamadık resmen. Muratgil'in damından atlayamadım çalıyor fonda. Hmm, şimdi kankam bu bize sıkıntı olabilir. Yani bait yiyor olabilirsin. Bak arkası gelebilir. Bir ulti de benden gelsin. Zaten seri geliyor ultim. Kankam uğraşıyoruz onunla da bak yalandan uğraşıyoruz ha. Bak yediniz fokusu. Güzelsin. Verdim tavşanı mavşanı. Hadi vur sırtına. Sırtına vur. Bin sırtına. Kankam niye yuttun? Adamı niye yuttun? Adamı niye yuttun kral? Neyse iyi ki yutmuşsun. Ultiyi de verdim ama boşa gitti. Güzel güzel. Maşa da çok uğraştırıyor, ölmüyor. Bize bir tane akıllı asa ver. Yıldırım job falan da alabilirim ama akıllı asam ver önce. Bizim Clint yine solo kill mi yedi? Hmm, yok. Sanırım solo kill yemedi. Ama bir şey öldü. Fark etmedim neye öldüğünü de Veil'e ölmüş olabilir. Olsun tamam. Şimdi burada biri var mı? Olabilir. Şöyle bir bakıverelim abi. Tamam sağda kimse yok. Şuradan bir ulti gönderiyorsun babacığım. Mid farmını alıyorsun kaçıyorsun. Flash yok çünkü bizde. Ee, aşağıda ne oluyor? Aşağıda bir fight çık çıkmış. Ultim dönüyor. Cooldown bot artı kitap olduğu için arkadaşlar yüzde otuz cooldown'ımız var. Seri seri döndürüyoruz. Seri seri tavşan bırakıyoruz yerlere, sağlara, sollara. Topla kral onu. Bir ulti de benden geldi ona. Lan adamı niye yuttun? Adamı ultimden kaçırdın. Güzel. Neyse telafi ettin kral. Adamsın. Adamı aldın götürdün götürdün. Adamı aldın götürdün.
Ee, Kufra var buralarda. Tavşanıma oturacak muhtemelen. Tavşan geliyor. Hokus pokus tavşan oluz kardeşim. Bu tavşan tilt eden tavşan. Hadi bakayım oyna. Oyna. Devam et oraya. Güzel. Farmımız çok çok iyi. Hasarımıza diyecek laf yok zaten. Şimdi şuradan bir adalet kılıcı alsam mı diye düşünüyorum. Büyü savunması gelebilir rakipten çok fazla. Yıldırım copu da alabiliriz. Hatta ben, sen bana yıldırım copu ver abi. on kullan da oradan gelsin bana. Hmm, orada ne oluyor? Buradan biri geçer mi? Adam Lord'a girdi agalar. Agalar adam Lord'a girdi. Alo. Javla alır bunu direkt. Topla kral, topla kral, topla kral. Çok güzel. Kitladım onu. Oh, help me, help me. Help me. Help me, help me, help me, help me, help me. Pasifim var, pasifim var, pasifim var. O da ölsün, o da ölsün, o da ölsün. O fındık da ölsün. O fındığı da kesin. Şöyle bilinmeze yatsam. Bilinmeze yatsam. Dur bakayım, dur bakayım. Dur bakayım. Şöyle bilinmezdeyim. Dur bakayım. Onun şeyi geldi. Oo. Dur bakalım, tavşan olacak. Vurdum bir tane. Hadi bir canı. Yapma be kral. Bir canı be. Tıkla, tıkla kafasına. Güzel. Arkada ne oluyor? Arkada da aşure olmuş. Abi ne oluyor? Dört bir yandan kuşatılmış şehir gibiyiz. Ah be. Pasifim masifim bir şey, fisken misken bir şey olsa az daha agresif oynayacaktım da. Lord'a girdiler sanırım.
We're ahead in gold.
Agalar. Burada bir eleman var. İki eleman varmış. Şimdi bizim Clint'in birazcık aktif oynaması lazım. Clint'ten aşırı bir şeyler bekliyorum açıkçası. Late'e kalınca sıkıntı olacak. Bu maç Kufra arkadan bize zıplamayı deneyecek gibi. Dur bakayım şu farmı şöyle alıverelim abi. Lord'dalar mı? Yoklar ama çimendeler. yüzde yüz çimendeler. Aynen öyle. Çimende bir veil gördüm. Daha fazla görüş alamadım. Şimdi bizim çocukların farmı ne durumda? Yani iş görür durumda. Ama Lord'a girebilirler direkt. Bak Lord'dan uzaklaşmayın agalar. Görünmezlik bastı. Gizle bastı. Gizle bastı. Bozdum onu. Bozdum onu. Bozdum. Vur, vur ensesine. Çok güzel. Hokus pokus. Al bakayım bunu. Uf, kıtlarım fındık seni. Haydi Lord. Haydi Lord. Lord, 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 Lord. on ikide, on ikide, on ikide, on ikide, on ikide, on ikide şimdi değil. on iki, on iki, on iki. Hayır. on iki. Kuzum on iki. Bir şey kalmamış on ikiye. Bir şey kalmamış. Girme bence. Yani almadığımız için umarım pişman olmayız. Alsak bile Masha, Fly, Veil'ler türlü tutarlardı. Olurdu. Boşa giderdi. Şimdi girebiliriz. Gir. Gir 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 gir. Ben şuraya bir tavşan atıyorum. Görüş alıyorum. Gir buna. Gir kral. Gir gir gir. Devam et devam et devam et devam et devam et. Bekleme yapma ticari. Bekleme yapma. Al bunu da. Güzel. Şuraya da bir tavşan.
Tavşan oldu. Hop zıngıldat kardeşim onu. Zıngıldat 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 zıngıldat. Lan yutma adamı, bir canı kalınca yutma. Aa, adamın canı bir kalıyor, tam o sırada yutuyor ya.
Battle spell in cooldown.
Şimdi bakalım büyü savunmaları ne durumda? Parlak zırh alıyor sanırım ya da aynen parlak zırh alıyor. Bu eleman Athena almış, parlak zırh alıyor. O zaman bize onların parlağını, Athena'sını delecek olan adaleti ver. Akıllı asayla birleştirelim. Buradan bir veil çıkar mı? Çıkabilir. Lord'la oynarız diyor. Tamam kral. Bana görüş vermen lazım ama. Bak gördün tırtılı. Tırtılı gördün. Lord'u satmayalım. Flash'ım gelecek diyor. Tamam gel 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 gel. Lord'u satmayalım gel. Çimenlere bir bakıverelim. Lord'la eğer fiske ultisini atarsa bu oyun biter aga. Lord'la o fiske ultiyi atarsa bu oyun biter. Güzelsin. Verdim ultiyi ben de. Arkadaki tek yedi. Bir canı. Hadi be. Hadi. Güzel. O da tavşan olacak. Kaçamaz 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 kurtulamam. Güzel. Tavşanlarım kardeşim seni. Devam et devam et devam et. Ticari devam et. Tankları zıplıyor sanki. Tavşan oldu. Bir de bunu al kardeşim. Bir de şunu al. Bir de bunu tut. Afiyet olsun. Tavşanı da ye. Tavşan vur ensesine. Vur tavşan. Ho, tavşan öldü. <laughs> Vur buna da vur. Vur vur. Tavşan attım yoluna. Eyvah. Ayva. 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 Gider ayak vurdum ultiyi. Öldüğüm için ultiyi yemedi. Eyvah eyvah.
An ally has been slain.
Ah lan. Ah lan. Kötü pozisyonda kaldık be. Bir şey söyleyeceğim. Acaba yavaşlatma kassam ne olur? Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Aklımda böyle deli fırtınalar dönüyor şu an. Yavaşlatma kassam. Oy, tavşanı yese oradan ultimin içinden çıkamasa falan. Çok bombastik bir şey olabilir. Dur dur, aklımda deli sorular var. Şu an deli şeyler geliyor aklıma. Ama vurup tek atmak da var. Şimdi Jav'da büyü savunması yok. Tek atarım. Fly'a tek atarım. Veil'e de tek atarım. Yavaşlatma kassam da ben onlara tek atarım. Maşa'yla Kufra biraz uğraştırır. Abi yavaşlatma yavaşlatma. Alacağım ya. Ver abi. Yok yok almayacağım. Adalet alalım, tek atalım. Ya da yavaşlatma alalım, yürüyemesinler ya. Kanser bir Veil oynam şey kanser bir Nana oynamayalım ya. Ee, ver yavaşlatma ver. Ne oluyor orada? Verdim ultiyi. Uf çok güzel vurdum hadi. Tavşan da oldu. Bir tane daha vur. Abi ölsün ama o adam. Abi neye ölüyorsunuz? Lord da geliyor. Ver adalet ver adalet bitti ya ver. E, Lord gelecek şimdi. Lord aldı adamlar. Niye böyle oldu agalar? Niye böyle oldu? Gitmeyeceğim. beş kişi hayattalar.
Aslında darlasana bir.
Launch attack!
Darla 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 darla. Belki çalarsın şansına.
The enemy has slain Lord.
Keşke ultimi bir daha atmasaydım, çalabilirdim.
Initiate retreat!
Ay. Ay. Al bunu.
Initiate retreat! Our turret is under attack.
Bozdum onu. Agalar acık oynayın be. Abi adama bak. Öldürün bari onu. Güzel, o da öldü.
An enemy has been slain.
Sapık. Lord'a yetişirim umarım.
Ult is not ready.
Beni kesmek için sattı oyunu. Fırla basıp geldi bir de deli.
Our turret has been destroyed.
Fokus yemeye başladım çok fazla.
Our turret is under attack.
Bütün hasarı ben attığım için fokus yiyorum. Bizim Clint'in Clint'in acık oynaması lazım.
Ult is not ready.
Hmm. Yani Uranüs sıfır dört sıfır gidiyor. Hani toksik oynayabilir en azından. Önümde falan durabilir. Önümde oynayabilir. Kesersen o Veil'i güzelsin.
Request backup.
Helal lan. Bir tur daha oynayacağız oyunu. Tuttular Lord'u demek ki.
Our turret has been destroyed.
Uranüs onu tek başına kessin. Siz de lane'leri tutun abi. Büyülü kılıç almış. Hmm.
Request backup.
Aga aga altta
An ally has been slain.
verdim ona ultiyi. Topla şurayı.
Our turret has been destroyed.
Aynen öyle. Ultimi yedi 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 yedi. Çok güzel.
You have slain an enemy.
İşte budur.
Enemy has been slain.
İşte budur. Güzel. Aşırı muazzam hasarım var. Sadece çok fazla fokus yemeye başladım. Birazcık böyle birlikte oynamamız lazım. Büyülü kılıç falan almış da deler geçerim babacım ya. Full A P'yim yani. Full A P'yim şu an.
Ult is not ready.
Yere iki tavşan koymaya da başladım. Çok kanser olacağım şu an. Gelen nerflerden bir tanesi sanırım yere koyulan tavşan yerde iki saniye falan duracak arkadaşlar. Benim gördüğüm öyle bir şeydi. Yani bu nanayı bitirecek bir şey. Zaten nananın olayı tavşan abi. Tavşan bu hero'nun olayı. Ben flash'ta alayım hepsini, sen baitle diyor. Tamam güzel. Yenir. Omega beş yenir abi. Birlikte oynayalım ama. Birlikte oynayalım. Ölürsün kral.
Request backup.
Kral ölürsün. Açılma o kadar.
Initiate retreat.
Bak late'e kaldı oyun. Açılma o kadar. Of, güzel bir pozisyon var gibi de.
Battle spell in cooldown.
Hmm. Sattıracak bir hamle yapmazsınız umarım agalar. Yani Fly Whale bir tanesini toplamanız lazım en azından.
Initiate retreat.
Şuraya bir tavşan daha atayım da Kufra oraya girerse ikisini birden yesin. Kufra'dan bir fiske Q gelebilir. Aha yedi. Bir tavşan daha. Onu da ye. Afiyet olsun. Bir tavşan daha gönderirim kankam karnını açsa. Lord geliyor. Önemli fight.
Aga bu ne yapıyor? Vursanız ensesine şabala. Bak zıplıyor. Güzel. Verdim ultisini.
Killing spree.
Güzel. Bana gel. Pasif var, pasif var, pasif var. Sattı, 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 sattı.
Enemy double.
Abi adamı niye yutuyorsun? Umarım o adamı öldürürsün Yin. Öldürememiş. Kendi öldü.
Ally has been slain.
Ah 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 Yin. Ah Yin. Ah Yin. Ah. Ah. Yani ölecek adamı niye ultilersin ki be kardeşim? Deminden beri önümdeki adamı alıyorsun. Hadi kesiyorsun. Bazıları bir can oluyor da sen neden ölecek adamı ultilersin? Gel geri defans yapalım. Maşa falan var. Gidersek oraya öleceğiz şimdi. Eh beyin, eh beyin oğlum, eh beyin. Hey Allah'ım ya.
The enemy has slain Lord.
Gitme gitme gel.
Initiate retreat.
Umarım ölmezsin Uranüs. Arkadaşlar defansa gelir misiniz? Atlas'ımız var. Fiskesi var mı? Fiskesi geliyor. Lord'la bir kere toplar güzel şeyler yapabiliriz.
Battle spell in cooldown.
Gel geri. Gel geri. Bir defans yapmayı deneyelim. Gel babacığım. Yin gözünü seveyim keseceğimiz adamı yutma ya. Yutuyorsun kendin de kesemiyorsun. Az önceki gibi olacak gene. Flash'ım dönecek bir şey yaparım diyor. Tamam. Senden güzel bir hareket bekliyorum o zaman. Şuraya bir tavşan daha. Kes hemen. Kes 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 kes. Kufraya dikkat et. Şuraya tavşan koyayım da kufra zıplarsa.
An ally has been slain.
Attım ultiyi ama.
Initiate
Lord eridi de. Adam tek başına kuleyi aldı tank maşa. Gel geri. Gel geri. Eksiyiz. Yin yok. Gel. Gel geri. Gel geri kral. Lord'u tuttuk. Gel geri. Bir tur daha oynayalım oyunu.
Our inhibitor turret is under attack.
Minyonu aldım ben.
Our turret has been destroyed.
Biri tek yedi sanki. Kesin onu.
An enemy has been slain.
Abi şu minyona vurur musunuz? Şu minyona vurur musunuz?
Our base is under attack.
Bak şu minyona vur. Şu minyona vur. Güzel.
Mega kill.
Tavşan attım ona. Hadi.
You have slain an enemy.
Güzel. O da öldü. Bu da ölsün.
Double kill. Turret is under attack.
Nice. Mit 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 mit.
Request backup.
Mit go mit go mit go. Gel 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 gel. Kim hayatta? Fly hayatta gel. Gel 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 gel. Yin tutar gel.
Inhibitor turret is under attack. Request backup.
Nah tutar. Oyun bitecek.
Initiate retreat.
Of.
Request backup. Launch attack.
Bitmeyecek ama gidelim hadi bakalım gidelim. Clint'in gelmesi lazım buraya da.
Initiate retreat.
Kral şu ikisini bir toplasana lan. Bak Veil'le bakayım Fisken var mı? Fisken yok. Şu Veil'le Fly'ı bir toplarsan.
We're behind in gold.
Verdim ultisini. Çok güzel. İşte bu. Minyon yok ama. Çık geri.
Double kill.
Güzelsin lan. Helal. Gel buraya. Bir kişi alta gitsin ama. Bir kişi alta gitsin. Uranüs split atsana.
Battle spell is ready. Launch attack.
Gir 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 gir. Gir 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 gir. Yediler. Hepsi yedi. Of. Of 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 of. Öldü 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 öldü. Tavşan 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 ol. Hokus pokus tavşan olur. Tavşan olacak tavşan olacak. Oldu oldu oldu. Vur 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 vur. Minyon yok lan. Abi minyon yok. Bitiririz bitiririz bitiririz. Minyon yetişir gel. Gel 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 tavşanlayacağım ben onu gel. Gel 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 gel. Bitmezse kazanamayacağız gibi gel. Bak tavşan oldu adam gel. Gel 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 lütfen gel lütfen gel şuraya. Bak gelmezsem bitmez gelmezsem bitmez gel şuraya. Vur vur vur. Kuleye vur kuleye vur kuleye vur kuleye vur. Kuleye vur. Kuleye vuruyorum kuleye vuruyorum kuleye vuruyorum kuleye vuruyorum. Kuleye bir tane daha vuruyorum. Kuleye vurdum. Yes be. Woo! Maça bak be. Of çok heyecanlıydı. Çok heyecanlıydı. Biraz bağırdım gaza geldim ama aşırı heyecanlıydı be. Çok güzel oyun döndü. İki tarafın da eline koluna sağlık valla. Yakışır bir maç oldu. Nana gelmeden, Nana'ya nerf gelmeden yakışır bir maç oldu. Ellerine kollarına sağlık. Rakibe de parmaklayacağım. Yani parmak atacağım. Şey, e, beğeni atacağım yani. Şey anlamında. E, beğendim anlamında. İyi oynadılar anlamında. on bir iki on altı oynamışız. Gerçekten güzel bir oyundu. Atlas iyi tutuşlar yaptı. Uf, yakışır bir maç oldu. yüzde yirmi altı, yüz yirmi yedi K hasar atmışım. Yani yüz otuz K vurmuşuz neredeyse arkadaşlar. yüzde seksen ikide fightlarda varmışız. Bir nanayla daha ne yapılırsa yaptığımı düşünüyorum. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Nerf gelmeden de şu nana kardeşimize bir like'cık gelirse, video hoşunuza giderse falan. Zahmet olmazsa. Bir de abone olmak isterseniz abone olursanız çok mutlu olurum güzel insanlar. Yapmasanız da canınız sağ olsun. Ben yine de teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevildiğinizi asla unutmayın güzel insanlar. Görüşmek üzere. Bay bay efendim.